İyi günler, ben Ali Hoca. Matematik Benimle Kolay kanalına hoş geldiniz. Sizlerle YANIT Yayınları'nın bitirme kampını birlikte çözeceğiz. Burada çok güzel mantık muhakeme soruları var. Bunları mutlaka sizler de benimle birlikte çözmenizi istiyorum. Şimdi gelelim ilk önce birinci soruya. Evet, karşımıza çok güzel, çok mantıklı bir mantık muhakeme barındıran bir soru var. Şimdi birlikte çözelim. Aşağıda bir duvarda bulunan asılı bulunan dikdörtgen şeklinde 3 tablo gösterilmiştir. Kenar uzunlukları desimetre cinsinden tam sayı olan bu tablonun her birinin alanı 120 desimetre karedir. Gençler evet 120 desimetre kare diyor bakın burada. Bu bizim için önemli. Her birinin alanı 120 desimetre kareymiş. Bu tabloların çevre uzunluğu en büyük olan tablo 1 numaralı. En büyük olan 1 numaralıymış. En büyüğü 1, en küçüğü de 3 numaralıymış. O yüzden biz ne yapıyoruz? İlk önce burada acaba alacağı değerler nelerdir? Onlara bakalım. Burası 2 yazalım. Alacağı değerler 120'nin alacağı değerlere bakalım hep birlikte. 1 çarpı 120, 2 çarpı 60, 3 çarpı gençler şöyle biraz da kalemin boyunu büyütelim. Kalemin kalınlığını büyütelim. 3 çarpı 40, 4 çarpı 30, 5 çarpı gençler 24, 6 çarpı 20, 7 çarpı bir şey 120 amacağı için 8 çarpı 15 ve 10 çarpı 12. Yani demek ki bu değerlerin her birini alabilir. Bizden bu tabloların çevre uzunlukları toplamı en az kaç olduğunu soruyor. O yüzden biz alacağımız burada 3 tane asılı farklı şekil olduğu için o yüzden biz burada son 3'ünü almamız gerekir. Bakın son 3'ünü almamız gerekir. Çevre uzunlukları hangisinin daha büyük olacak? Tabii ki birin daha büyük olacağı için aradaki farklar büyüdükçe 6 ile 20 arasındaki fark bakın nedir? 12 birim var. O yüzden aradaki farklar büyüdükçe çevrede fazla olacağı için burası 6, burası da 20 olmalı. Aynı şekilde burası 8 ise burası da 15 olmalı. Çevre uzunluğu en az 3 olduğu için burası da 10, burası da 12 olmalı. Artık bundan sonra 1'in ve 3'ün çevrelerini bulalım. Birincinin çevresi ne kadardır? Tabii ki 6 artı 20 çarpı 2 yaparsınız gençler. 6 artı 20, 26, 26 çarpı 2 nedir? 52. Üçüncünün çevresine bakalım. Üçüncünün çevresi ne kadardır? Yine aynı şekilde 10 artı 12 çarpı 2'den 22 çarpı 2 gençler burada 44. Evet, bunların çevre uzunlukları toplamı diyor bizden. 52 ile ne yapıyoruz burada? 44'ü topluyoruz ve toplamlarında 96 buluyoruz. Yani cevabımız C şıkkı. Şimdi ise diğer soruya geçelim. Yandaki kutucuklarda yan yana bulunan sayılar çarpılarak tablonun sağına çarpıldığı zaman tablonun sağına yazıyoruz. Altta alta bulunan kutucuklardaki sayılar çarpılarak tablonun altına yazılacaktır diyor. 9'da neyi çarptığımız zaman 54 yapar? 6'yı. 9'da neyi çarparsak 72 yapar? 8'i. 6 ile de neyi çarparsak 24 yapar? 4'ü. O yüzden soru işaretinin olduğu yerde gençler ne olacak? 32 olacak. Yani cevap B şıkkı. Şimdi ise diğer soruya geçelim. Evet. Güzel mantık muhakeme sorularından birisi. Orijinal sorulardan birisi diyebilirim. O yüzden bunu çok iyi dinleyiniz. Şimdi bakıyorum. Burası ne diyor bizden? Tuğlaların taban kenarları 15 santimetre. Bakın. Tuğlaların taban kenarları dediği yerler bunlar. Bunlar 15 santimetreymiş. Yükseklikleri de 24 santimetre. Bakın yüksekliği dediği yerde burada 24 santimetre. Ama burada bakın tuğlalar böyle yatay konmuş. Yani burada 24 olmuş. Bunların her biri böyle 24. Yukarıdakilerin her biri de 6, 6, 6. Yani biz burada bakın şu şekilde ben size bunu şu şekilde göstereyim isterseniz. Şimdi alttaki olan yer nasıl gidiyor gençler? Hep bu şekilde 24, 24 diye gidiyor. Üstteki de 6, 6 diye gidiyor. Bakın. Pardon özür dilerim. Evet. 6 değildi. Yanlış yazdık. Evet. Şurası da şöyle silelim. Şurası da gençler 15 olarak gidiyor. Bakın. Şurası alt tarafı 24, üst taraf 15 diye gidiyor. Bakın bu parçadan bütüne gideceği için burası 15'ti. Burası da 15'ti. Burası da 15. Parçadan bütüne gittiğimiz için neyi bulmamız gerekir gençler? Tabii ki 24 ile 15'in ekokunu bulacaksınız. 24 ile 15'in ekoku gençler nedir? 120'dir. Bize ne diyor? 4 metreden fazladır diyor. Bakın duvarın uzunluğu 4 metreden fazla. Demek ki bunlar 15'e 24, 120'de karşılaşırlar. Ama duvarın tamamının uzunluğu dediği için duvarın uzunluğu dediği yeri şu şekilde göstereyim gençler size. Yani bunu şu şekilde gösterecek olduk mu? Yani burası 120'den fazlaymış. 4 metreden fazlaymış. Yani 4 metre dediği şeyi şu şekilde anlayalım. 4 metreyi hemen bunlar santimetre olduğu için bunu santimetreye çevirelim. 400 santimetre yapıyor. Yani 400'den fazla. 120'yi neyle çarparsak 400'den fazla olur? Tabii ki 4 ile. O yüzden bu da 480 santimetre yapacak yani.
Yani burada ne anlama geliyor gençler burada? Bakın buna göre duvarın bir sırasında kullanılan dikey tuğla sayısı bir sırasında kullanılan yatay tuğla sayısından en az kaç fazladır diyor. O yüzden de şimdi burada kaç tane olduğuna bakalım. Şimdi yatay olanların ne kadar olduğuna bakalım. Bakın yatay diyelim. Yatay gençler kaç tane? Bunun tamamı 480. 480'i 24'e böldüğünüz zaman ne yapar? 20 tane yapar. Dikey olanlar kaç tane? Onu da farklı bir renkli kalemle yapalım. Dikey olanlar kaç tane gençler? Yine 480'dir tamamı. Bunların her biri 15-15 diye gideceği için bunu ne yapmamız lazım gençler? 480'i tabii ki 15'e böleceksiniz. 480'i 15'e böldüğümüz zaman ne yapması gerekiyor gençler? 32 yapması gerekiyor. Bizden aradaki farkı soruyordu. O yüzden de 32'den de 20 çıkardığımız zaman ne olmalı gençler? 12 olmalı. Yani cevabımız A şıkkı. Şimdi ise diğer soruya geçelim. Yukarıdaki kartların üzerinde hangi sayı yazılı olan alınırsa kalan kartların üzerindeki sayılar birbirleriyle aralarında asal olur diyor. Evet. Şimdi bakalım. Mesela bu nedir? 2 üzeri 3. Farklı bir renk kalem kullanayım. O da sarı, o da sarı. 49 nedir? 7 üzeri 2. 25 nedir? 5 üzeri 2. 27 nedir? 3 üzeri 3. Ama 15 nedir gençler? 3 çarpı 5'tir. 15'in birden fazla çarpanı olduğu için o yüzden bunu almayı deneyelim ilk önce. Bunu aldığımızı düşünelim. Kalan sayılara bakalım. Bu 8'di, bu 27 idi, bu 25'ti, bu 49'du. Hiçbirinin ortak çarpanı olmadığı için o yüzden cevabımız D şıkkıdır. Şimdi ise gençler diğer soruya geçelim. Evet, A ve B yüzden küçük birer sayma sayısıdır. Evet, yüzden küçükmüş bakın. A sayısının asal çarpanı yalnız 2, B sayısının asal çarpanı yalnız 3. Yani asal çarpanı yalnız 2 olması demek. O yüzden hangi sayıları alacağız? 2'nin kuvvetlerini alacağız. 2 üzeri 4'ten başlayayım almaya. 2 üzeri 4 alsa, 2 üzeri 5, 2 üzeri 6, 2 üzeri 7 alsa. Şimdi bakalım bunların değerleri nasıldı bir değerlendirelim. 2 üzeri 4 gençler neydi? 16 idi. 2 üzeri 5 32 idi. 2 üzeri 6 64'tü. 2 üzeri 7 de gençler 128'di. Ama tabii 2 üzeri 7 olamayacağı için o yüzden çünkü ne diyordu bizden? 100'den küçük diyordu. O yüzden 2 üzeri 7'yi siliyorum. Yani demek ki bu olmayacak. Buradaki A artı B'nin en büyük değeri olduğu için ve A büyüktür B olduğu için bakın neyi alıyorum? 64'ü alıyorum. Yani A'mız nedir gençler? 64'tür.
Şimdi B için bakalım. B ne diyordu gençler B için? Bakalım. B sayısının asal çarpanı yalnız 3'tür. Yani ne olabilir? 3 üzeri 2, 3 üzeri 3, 3 üzeri 4 ve 3 üzeri 5 gibi sayılar olabilir. Ama bakalım değerlerine bunların da. Bakın 3 üzeri 2 9, 3 üzeri 3 27, 3 üzeri 4 81 ve 3 üzeri 5 ne yapar gençler? 243. Bizden 100'den küçük dediği için 3 üzeri 5'i almıyoruz. A büyüktür B dediği için de 81'i alamıyoruz. Yani 3 üzeri 4'ü alamıyoruz. O zaman B yerine hangisini alacağız gençler? 27'yi alacağız. 64 ile 27'nin toplamı da 91 olmalı. Şimdi ise diğer soruya geçiyoruz gençler. Evet. Mehmet Bey'in kenar uzunlukları 120 metre ve 256 metre olan dikdörtgen biçiminde boş bir arazisi vardır. Evet. Dikdörtgen biçiminde boş bir arazisi vardır diyor. Mehmet Bey arazisinin tamamını kare şeklinde eş büyüklükte. Bakın bu kare şeklinde eş büyüklükte bölünmesi demek, biz neyi buluyorduk gençler? EBOB'u buluyorduk. Parçaları ayırdıktan sonra bunların her birine birer ceviz fidanı dikiyor. Ceviz fidanlarının tanesi 30 TL'den satıldığına göre bu işin ödediği miktar en az kaç TL'dir? O zaman ne yapıyoruz gençler yine? 120 ile 256'nın EBOB'unu buluyoruz. Bunların EBOB'u gençler nedir? Bakın bu 120 8 çarpı 15'tir. Bu da 8 çarpı 32 olduğu için bunun EBOB'u 8'dir. Yani buradaki 8 ne anlamına geliyor gençler? Onu bir anlayalım bir. Buradaki 8'i ben şu şekilde size göstereyim. Bakın 8, kalemin rengini değiştireyim. Bakın buradaki 8 şu şekilde olacak anlamına geliyor. Yani şöyle bakın şöyle şu şekilde içeride bunun 8 8 diye gidecek ve içeride kareler oluşacak. Hep şu şekilde içeride gençler kareler oluşacak bakın. Yani buradaki oluşacak olan karenin bir kenarı 8 olacak anlamına geliyor gençler. Yani burası 8, burası 8. O zaman biz ne yapıyoruz yine? 120'yi 8'e bölüyorum. 120'yi 8'e böldüğümüz zaman 15. 256'yı 8'e bölüyorum. Ne yapar gençler? Bu da 32 yapar. Yani bu ne anlama geliyor gençler? Burada 15 parça oluşacak. Burada da 32 parça oluşacak. 32 parça. İçeride oluşacak olan kare sayısını bulmak için kare sayısı da 15 ile gençler ne yapıyorum? 32'yi çarpıyorum. 15 ile 32'nin çarpımı istersen şu şekilde şurada çarpalım.
2 kere 5 10. Burası 3. 3 kere 5 15. Burası da 4 yapar gençler. Evet. Bu da 480 yapar. Yani 15 çarpı 32 480 tane kare oluşur gençler. Kare oluşur. Artık bundan sonra ne yapıyorum? Buradaki, demek içeride biz kaç tane ceviz fidanı dikeceğiz? 480 tane ceviz fidanı dikilecek. Bakın şunların her birinde 480 tane olacak. O yüzden 480 ile 30'u çarpalım. O da 14.400 yapar gençler. Yani cevabımız C şıkkıdır. Şimdi ise diğer soruya geçelim. Yukarıdaki dairelerin içlerine oklar takip ederek 2'den başlayacak şekilde küçükten büyüğe doğru asal sayılar, bakın asal sayılar yazacaktır. Ardışık dairelerin içindeki asal sayılar arasındaki fark 5'ten büyük olacağına göre. 5'ten büyük olacak. Aradaki fark 5'ten büyük olacak anlamına geliyor. Zaten iş burada çözülüyor gençler. 2 buraya 7 yazamıyoruz. Aradaki fark çünkü 5 ve 5'ten büyük değil. O zaman 7'den sonraki asal sayı hangisi? 11. Sonra buraya gençler 13 yazamıyoruz. 17 yazıyoruz. Aradaki fark 6. Hala koruyoruz. Buraya 19 değil 23 yazıyoruz. Buraya ise 29 yazıyoruz. Aradaki fark 5'ten büyük. Buraya ise gençler 31 yazamıyoruz. Tabii ki 33 asal değil, 35 asal değil, 37 yazıyoruz. Buraya 41 yazamıyoruz çünkü asal ama aradaki fark 5'ten büyük değil. O yüzden burası 43 yazıyoruz. Aynı şekilde buraya da gençler 47 yazamıyoruz çünkü 5'ten büyük değil. 49 zaten asal değil, 51 de asal değil gençler. Çünkü 51 3'e bölünür. O yüzden 53 buraya yazıyoruz. Ve buraya da 57 olmaz gençler. 57 asal değil. O yüzden 59 yazıyoruz. Yani cevabımız nedir? B şıkkı. Şimdi ise diğer soruya geçelim. Bakkal Taner Bey toptancıdan 3 çeşit, bakın 3 çeşit zeytin satın almıştır. Aşağıdaki tabloda bu zeytinlerin çeşitleri ve kütleleri gösterilmektedir. Sele zeytin 36 kilogram, yeşil zeytin 75 kilogram ve çizik zeytin de 33 kilogram. Taner Bey zeytinlerin tamamını birbirine karıştırmadan eşit kütleli, bakın eşit kütleli diyor, kavanozlara doldurarak satacaktır. Buna göre Taner Bey bu iş için en az kaç kavanoza ihtiyaç vardır? Yani ne yapıyoruz gençler? Şunu yapıyoruz yine. Eşit dediği için EBOB'u yapıştırıyoruz gençler. Hemen EBOB yapıyoruz. Çünkü bütün var parçalara bölünecek. O yüzden EBOB diyebiliriz. Bunun EBOB'u gençler nedir? 3'tür. Tabii ki buradaki kavanozların kaçar kilogram olduğunu sormuyor bize. Bu bulduğumuz 3 kilogram. Yani bir kavanozun kaç kilogram olduğu anlamına geliyor. O yüzden bunların her birini 3'e bölüyorum.
75'i 3'e bölüyorum. 25 ve 33'ü 3'e bölüyorum. Gençler nedir? 11. Bunların her birini topladığımız zaman da ne yapıyor gençler? 48 yapar. Yani cevabımız A şıkkı. Şimdi ise diğer soruya geçelim. Yukarıda verilen kitaplığın eş iki rafından birine kitaplar dik olarak, bakın kitaplar bazıları şu şekilde dik, dik konuyor. Şuradaki üst rafta kitaplarımız dik konuyor. Bakın şu şekilde kitaplar dik. Diğerine ise üst üste altı kitap olacak şekilde yan yana aralarında boşluk olmayacak biçimde dizilmiştir diyor gençler. Bakın şimdi bunların her biri, bunların tamamı 36 ise bir tanesi ne kadar gençler? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. O yüzden 36'yı 6'ya böldüğünüz zaman bunun bir tanesini 6 bulursunuz. Yani şu dikey olduğu zaman gençler ne olacak? 6 olacak. Buna bakalım. Bunların her biri yatay belli zaten. Uzunluğu ne kadarmış gençler? 21'miş. Yani şu şekilde size ben göstereyim, daha iyi anlarsınız. Bakın yatay olanlar şu şekilde 6 6 diye gidiyor. Bakın şöyle, pardon özür dilerim. Yatay olanlar 21 21 diye gidiyor. Şu şekilde dikey olanlar da 6 6 diye gidiyor. Evet. Bunu şu şekilde yazalım buradaki ne kadar olduğunu. 21 santimetre ve 6 santimetreydi. 6 ile 21'in neyini bulmamız gerekir gençler? Bunlar tabii ki nedir? Ekoktur değil mi? Çünkü parçadan bütüne gidiyoruz. Bakın parçalar verildi. Bir bütünü tamamlamamızı istiyor. Bir kitabın tamamını tamamlamamızı istiyor. O yüzden 6 ile 21'in 40 neyini buluyoruz? Ekokunu buluyoruz gençler. Burası nedir? 42'dir. Bakın bizden ne diyor? Rafın genişliği 150 santimetre. Eğer böyle bir şart demeseydi bu rafın genişliğini, yani rafın genişliği dediği yer gençler neresidir? Bunun tamamıdır. Bakın bunun tamamı 42 olacaktı. 150 dediği için 42'den fazla olacak anlamına geliyor. O yüzden de 42'yi ne yapıyoruz? 4 ile çarparsam 150'yi aşar. Burası 168 yapar. Artık bundan sonra neyi soruyor bize bakalım bir. Olduğuna göre alt raftaki toplam kitap sayısı. Alt rafa bakalım. Alt raf tamam 168'di. 168'i gençler 21'e böldüğümüz zaman 8 yapar. Üst rafa bakalım. Aynı şekilde 168'i bu sefer neye bölüyorum? 6'ya bölüyorum gençler. 168'i 6'ya böldüğünüz zaman ne yapar gençler? 32 yapar sanırım. Yok, bir kez daha böleyim isterseniz. Hata olmasın.
2 kere 2 kere 6 12 48. 48'de 6 gençler kaç keredir tabii ki? 8 kere. 8 kere 6 nedir? 48. 0 0. Yani üst rafta ne kadar var gençler? 28 tane var. Aradaki farkı soruyor bizden. O yüzden de ne yapmamız lazım? 28'den 8'i çıkarıyorum. Yani 20 buluyorum. Şurayı bir kez daha silelim. Şurayı silelim gençler. Bir kez daha yazalım şimdi artık. Yani 28'den 8 çıkarınca 20 buluyorum. Yani cevabımız D şıkkı. Evet, şimdi ise son sorumuza geliyoruz. Yukarıdaki kaplardan birinde 840 santilitre limonata, diğerinde ise 720 santilitre portakal suyu vardır. Bu meyve suları birbirine karıştırılmadan eşit hacimli, bakın eşit hacimli bardaklara doldurarak satılmıştır diyor. Yani eşit hacimli dediği zaman ne yapıyorduk gençler? EBOB'unu buluyoruz. Yani 840 ile 720'nin EBOB'unu buluyorum. Bakın burada sıfırları ilk önce isterseniz görmeyin. Sıfırları yok gibi düşünün. 84 ile 72'nin EBOB'u gençler nedir? 12'dir diye düşünüyorum. Yanına sonra sıfır koymayı unutmayalım. Yani 120 santilitre. Yani buradaki her bir bardak 120 santilitre olacak anlamına geliyor. Her biri bunların 120 santilitre. Evet. Sonra ise ne yapıyorum gençler burada? Bakın ilk önce limonatadan kaç bardak olacağını bakalım. Limonata diyelim. Tamam. 840'ı 120'ye bölüyorum. Burada 7 bardak oluyor. Her bir bardak ne kadardı? Bir bardak limonata 4 liraydı. O yüzden 7 ile 4'ü çarpıyorum. 28 yapıyor. Şimdi ise diğerine bakalım. Portakal suyuna bakalım. Onun rengini de şu şekilde biraz daha sarı seçelim. Portakal. Evet, o da 720 santilitreydi. 720'yi 120'ye böldüğümüz zaman ne yapar gençler? 6. Yani buradan 6 bardak elde ediliyor anlamına geliyor. 6 ile de 5'i çarpıyorum. Çünkü her bir portakal suyu 5 liraydı. 6 kere 5 nedir? 30. Sonra bizden ne diyor burada? Toplam en az kaç TL gelir elde edilmiştir dediği için o yüzden topluyorum bunları. 28 ile 30'un toplamı gençler ne olması gerekir? 58 olması gerekir. Yani cevabımız A şıkkı. Evet gençler, sizler dinledikten sonra bu soruyu mutlaka kendinizin de bir kez daha çözmesini istiyorum. Kendinize güvenin, planlı çalışın ve düzenli çalıştığınız zaman siz de bunları yapacağınıza emin olun. İyi günlerde esenle kalın.